Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Çöp Adam Savaşları diye bir oyun var. İngilizcesi Stick War Legacy. Legacy diye bir oyun. Arkadaşlar son bölümdeyim. Nasıl geçilir onu göstereceğim. Önce madencinizi biriktirin diyeceğim ama düşman geliyor. O yüzden boş verin. Arkadaşlar mutlaka bir tane şu taç işaretine olsun. Hilesiz bu. Hileli de yani bunları kullanmadan nasıl şey yapılır göstereceğim. Kazanılır göstereceğim arkadaşlar. Şu an bir tane daha adam geliyor. Onu da öldürürüz herhalde. Bir okçumuz var. Geldi. Evet arkadaşlar, öldürdük. Arkadaşlar sakın bütün herkesi bütün 50 kişi var ya şurada. 7'de 50. Onları sakın doldurmayın arkadaşlar. Çünkü o zaman bir tane Sperton almamız lazım devi öldürmek için. Olamaz, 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 olamaz. Şuradan şöyle. Hemen çıkaralım arkadaşlar çünkü lazım olacak. Gelmelerine izin vermemeliyiz çünkü kale o zaman yıkılabilir. Çıktı. Neyse. 30 tane falan okçu aldıktan sonra hemen kaleye doğru saldırı yapmalıyız arkadaşlar. Sizde var mı bilmiyorum ama bir tane meriç alın arkadaşlar şurada. Bu canımızı çoğaltır. Çok güzel. Güçlü bir meriç. Canımızı çoğaltıyor yani çok işe yarıyor. Karşı takıma bakalım biz. Onların şu anki durumu fena değil. İyi gidiyorlar. Biz daha iyi gidiyoruz ama. 30 tane falan okçu aldıktan sonra arkadaşlar hemen saldırı yapın. Çünkü daha fazla büyük bir ordu yaparlarsa zorlanabilirsiniz. Hatta 25 tane okçu yaptıktan sonra 5 tane daha sperton yapın arkadaşlar. Sperton şu mızraklı. Hatta 20 yapın, o yeter. 20 yapın, bir de 5 tane daha sperton yaptınız mı tamam, o yeter. Şu an durumları iyi gidiyor diyelim.
Bizimkiler biraz para biriktirsin. Biz de savaşacağız. Son bölümde tuzak var arkadaşlar. Şu kaleyi yıktıktan sonra bu adam içinde adam çıkıyor ve o adamı şu en sağda saklanan bir tane kocaman dev öldürüyor. 25 tane yaptıktan sonra hemen saldırmalıyız arkadaşlar. Tamam. 26 oldu. Neyse. Önemli değil. İsteyen bir tane de şu kılıçlıdan da yapabilir. Mutlaka şu taç işareti olan simgenizden bir tane. Üçlü oktan da bir tane. Şu mızrak şey aman neydi bunun adı ya? İşte şu kazmadan bir tane olsun. Bunlar işinize yarayacak. Hepsini de yükseltmeye çalışın arkadaşlar. Eski bölümlere geri dönerek, mesela birinci bölüme geri dönerek bunları yapabilirsiniz. Hemen hiç vakit kaybetmeden saldıralım. Birisini kontrol edelim arkadaşlar. Şunu kontrol edelim. Okçular geriden vururken biz de saldıracağız. Hatta ben kontrol etmeyeyim. Beni kontrol edelim. Bize saldırdılar herhalde. Aa, hayır hayır, ben öyle bir şey yapmam. Ha. Okçular çok iyi işe yarıyor arkadaşlar. Birazcık daha mızraklı alalım. Mızraklı alın arkadaşlar. Mızraklılar yem gibi düşünün. Okçulara saldırmamaları için mızraklılar kullanıyorlar. Mızraklar daha iyi olur çünkü onlar daha yavaş ölüyor. Kaleye saldırıyorlar arkadaşlar şimdi. Takviye çağıracaklar arkadaşlar hemen. Abi niye büyücü çağırmıyorum ki? Büyücü çağıralım arkadaşlar bir tane. Ya da mızraklı daha iyi. Sakın depoyu doldurmayın arkadaşlar. Çünkü çok kötü olur. Zaten kaleyi yıktığımızda hepsi ölüyor arkadaşlar. Kale yıkılırsa hepsi ölür. Normalde benimki hileli ama hilesiz nasıl öldüreceğimizi gösteriyorum size şimdi. Of be, büyücü var. Seni gitsin. Evet. Hemen kaleye saldırın. Hemen. Acil. Evet arkadaşlar, kale bitiyor. Bitiyor. Öldü canım, tamam. Kaçalım kaçalım, tamam tamam, geçelim geçelim. Allah, tamam.
Geri kaçma modunu alın arkadaşlar. Şimdi kocaman dev gelecek. Yanardağ patlayınca. Bakın gerilim müziği çıktı. Kaçıyor arkadaşlar şimdi. Kocaman çıktı arkadaşlar. Şimdi ben bir tanesini alacağım ama canı çok olması lazım. Şunun canı çoktur herhalde. Sakın kalenize yaklaşmasına izin vermeyin arkadaşlar. Yaklaşırsa çok kötü olur. Mızrak atmayı bilenler yani yapabilir zaten. Mızrak atmayı biliyorsunuzdur. Devin arkasına geçerek vurmaya çalışın arkadaşlar. Olay bu. Şöyle vurun. Şuraya geçin. Şöyle vurun. Devi ancak böyle öldürebiliriz. Mızraklıların canı daha fazla götürüyor. Biraz kalenizin yakınına yaklaştırabilirseniz oradan okçular vurarak daha kolay yardım ederler. Okçu alalım biraz. Bundan sonra okçu alalım. Nasıl olsa en sonunda bir tane mızraklı bedavadan gelecek. Yerde kaplanıyor. Asıl devi o, işte bu devi asıl o öldürecek. Dev onu yakalayacak. Biliyorsunuz da zaten. Bitirenler. Olamaz. Şimdi biraz yakına geldik. Okçular vurup bana yardım edebilirler. Ben de devi oyalarım. Mızrağım bir daha gelmedi. Bu altın süperton değil çünkü. Birazcık daha kalenin yakınına yaklaştırabilirsem. Şimdi bunları saldırıya geçirelim arkadaşlar. Biriktirip benim dediğim özel güçleri alın arkadaşlar. Onlar işinize yarayacak. Evet arkadaşlar, öldü neredeyse. Bakın arkadaşlar, şimdi bitti. Öldürdük ama bunların bir tane daha geliyor. Bunu yakalayacak. Şimdi dokun tap diyor. Yani bir kere 4 kere dokunacağız. Ben teker teker dokunmak istiyorum. Öyle daha iyi oluyor. Şimdi son sözlerini söylüyor. Ve son dokunuş öldürdü arkadaşlar. Ve kaldırıyor.
En büyük düşmanı yendiniz. Yine oynadığınız için teşekkürler. En büyük düşmanı yendik. Bakın burada okçular birbirlerine girmişler. Bu madenciler öyle duruyor şaşkın şaşkın. Mızrağı kaldıran çöp adam kazandı. Onu öldürdü. Büyük dev de öldü arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Hoşçakalın.